İkranur.
Efendim.
Birazdan denize gideceğiz.
Yuppi! Yelele. Ama dalgalı olmasın. Yakındakine gitmeyelim, uzaktakine gidelim. Olur mu?
Ama biraz rüzgar var.
Olsun ya. Bir şey olmaz onda.
Çok mu gitmek istiyorsun? Ne yapacaksın denizde?
Evet. Denizde simitsiz yüzeceğim.
Sen yüzmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl yüzüyorsun göster bakayım.
Şöyle. Bak denizin içine bile atlayabiliyorum.
Nasıl atlıyorsun?
Hem de açıyorum, gözlüğüm de var. Bak böyle atlıyorum, gözümü açıp yüzüyorum.
Sonra? Ha, içinde ne yapıyorsun?
İçinde senin bacaklarını görüyorum.
Aa, boğulmayasın içinde.
Yanına yaklaşık. Yok boğulmuyorum be.
Başka ne yapacaksın denizde? Simitini almayalım o zaman, evde kalsın.
Hayır. Onu da alalım, boğulur.
Alalım mı? Tabii onu da alalım. Ben şey yaparım simiti. Ben kullanırım.
Tamam.
Zaten ben kullanıyorum. Bir bana mı aldınız simiti acaba siz?
Yo. O ikimizin.
İkimizin mi?
Hı hı.
Ama anneler simit kullanmaz, hem de çocuk simiti.
Hayır, o bir şey olmaz.
Babana söyledin mi denize gideceğiz mi dedi mi?
Ne?
Babana söyledin mi denize gidecek miyiz diye sordun mu?
Aha, sordum.
Ama İkranur senin bakayım. Ay daha yüzün geçmemiş. Ne yapacağız?
Olsun, bir şey olmaz, hiç acımıyor. O artık acımıyor.
Geçti mi?
Aha, geçti.
Acıyor muydu?
Evet, acıyordu.
Ama o zaman çok denizde durmaman gerekiyor. Tamam mı?
Çok denize durmadım. Babamın eline sırtı yanmış.
Evet. Hadi o zaman gidelim denize.
Çok komik. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.